Zonguldak'ta konuk ekip başladı maça. Şimdi sağ kanattan geleceğiz. Sefa. Mehmet Gürkan kaptan topu aldı. Döndü etrafında. Mehmet Gürkan ceza sahası içinde gol pozisyonu savunma. Son çizgi. Şimdi ceza sahası içi. Sekti Mehmet Gürkan arka tarafa. Gol pozisyonu dışarıya. Bir vuruş geldi dışarıda. Kadir kontrol etti. Mümin bir kez daha Kadir yapacak ortasını. İyi yere kesti arka tarafa. Bir kafa indirdi. Haydi gol mü gol? Gol! Mehmet Gürkan 11. dakika. Mehmet Gürkan'ın golü. Kupada Bartın'a atmıştı. Ligde de dümene geçti kaptan. Yusuf Emre. Mehmet Gürkan. Yusuf. Yusuf sağ kanada. Mehmet orta, bir kafa dışarıya. Yerden bozduk rakibin pozisyonunu. Faul yok, devam. Şimdi ceza sahası dışı. Bir çalım, Arda vurdu, sekti, gol! Arda! Sahanın en genç adamı. 36. dakika. Evet, Zonguldak'ta ikinci yarı başladı. Efe arka tarafa, savunma, yüksek top, bir kafa, son çizgi, son anda müdahale. Son anda çizgide müdahale. Bir kez daha orta şansı geldi, orta, savunma. Top yine Ağrı'da kaldı. Emre, Emre dışarıya. Grup maçlarına baskı var. Şimdi kısa kaldı. Ceza sahası dışı şut geldi dışarıya. Son anda kalecinin müdahalesi. Şimdi topu kazandık Yusuf. Mehmet'e attı topu. Mehmet ceza sahasında vuracak. Vurdu kaleci. Son anda Vedat. Çok yaklaştık 3. gol 64. dakika. Orta şansı, orta geldi. Dikkatli olmak lazım. Göğsüyle indirdi. Vurdu Ümit, aferin sana. Mehmet Gürkan. Yerden oynadı Fatih. Mehmet gol pozisyonu, vurdu kaleci. Orta geldi. Arka tarafa kafa vuruşu dışarıya. Emirhan Kahraman. Şimdi yerden bir pas daha Mehmet Gürkan savunma. İkinci pozisyon. Mehmet vurdu kaleci. Geldi. Mehmet. Mehmet. Yap bunu Mehmet. Pasını verdi Sadullah. Sadullah kaleci. Maçın hakemi karşılaşmayı bitirdi.